Vatandaşlarımız bu kişilerin gerçek ihtiyaç sahipleri olmadığını, amaçlarının farklı olduğunu, özellikle Ramazan ayında duygu sömürüsü yapan kişilere inanılmaması gerektiğini belirttiler. Efendim, dilenen insanlardan rahatsız oluyor musunuz?
Tabii vatandaş olarak rahatsızız.
Peki bunlar gerçekten ihtiyacı olan kişiler mi dileniyor yoksa duygu sömürüsü mü yapılıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben, biz Kırşehir merkezde olduğumuz için PTT'de görüyoruz ihtiyaç sahiplerini, işte muhtaçları. Zaten devlet bunlara fazlasıyla sahip çıkıyor. Bunlar da ekstrası. Yani zaten genelleme olarak bu dilenenlerin ihtiyacını hariç de şehir dışından gelip de burada işte Ramazan ayını insanların dini duygularını sömürüp de yardım talep eden kişiler, yoksa devlet bunlara fazlasıyla sahip çıkıyor aslında. Ama biz vatandaş olarak rahatsızız. Zabıtanın da gerekli önlemleri almasını istiyoruz. Sadece bunları toplayıp şehrin dışına bırakmayla bu iş çözülmüyor.
Yani bunların içerisinde yani insanın maddi yönlerini bırak şey olarak da sömürüyorlar. Böyle bir başka yerlerden geldiğini duyuyorum ben. Aksaray tarafından, Ortaköy tarafından geldiğini duyuyorum. Yani aslında bu devletimiz garibanlara yardımcı da olduğu halde bunlar piyasada çok dolaşıyorlar. Aşırı derecede rahatsız oluyoruz. İnsanın üzerine de çok geliyorlar. Çok da insanlar istemeye uğraşıyorlar. Bilmiyorum yani insanı sömürüyorlar gibi geliyor yani. Ramazan ve Cuma günleri ben daha çok görüyorum. Cuma çıkışlarında, Ramazan aylarında ve halkın toplu olduğu yerlerde daha çok gözüküyorlar yani.
Sizce bu konuda gerekli denetimler yapılıyor mu?
Bence şu an için gerekli denetimler yapılmıyor. Niye dersiniz? Bence bu işlere ilgilenen belediyemizdir. Belediye bu işlere, zabıtamız bu işlere ilgilenmiyorlar. Bu işlere de fazla bakmıyorlar yani.
Peki bu insanlar gerçekten ihtiyaçları oldukları için mi yoksa duygu sömürüsü yapmak için mi dileniyorlar?
Yani ben şöyle gözle gördüğüm kadar sakat olan kişiler var. Yani gerçekten ihtiyacı olanlar var ama bunun yanı sıra daha çok da duygu sömürüsüyle yapanlar daha çok gibi geliyor bana yani.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak kızım. Bunu belediye olarak organize etmesi lazım. Burada dilenenleri şehir dışına götürmeler lazım. Ha şurada biraz önce bir tanesi diyor ki ben hastanede çıktım diyor. Şu anda çocuk hastanede çıktım diyor. Bana yardım eder misin diyor. Çingene. Ya ben nasıl yardım edeyim ben buna ya? Bilsem bunun gerçek hastanede çıktığını vereceğim para. Bunlar alışkanlık. Alışkanlık etmişler bunlar. Bunlar kolay, çalışma yok, etme yok. Alışkanlık bunlar. Alışkanlık. Küçük yaştan beri alışkanlık.